Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal A Y T Matematik denemelerinden çok beğendiğim bir soru için sizlere iki farklı çözüm yolu yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar zemine bağlanmış ve bağlı olduğu yerde kaydırılmadan döndürebilen kalınlığı önemsiz bir metre uzunluğundaki borumuz var ve bu konumlara getiriliyor. Şimdi arkadaşlar A B arasındaki uzaklık bize elli iki santim olarak verildiğine göre öncelikle bir metreyi de yüz ile çarparak santime çevirmiş olalım. Bu durumda buradaki boyunun boyu yüz, burası da yüz santim olacaktır. Bizden istenen bir nolu konumda borunun tepe noktası zemine kaç santim uzaklıktadır? Yani amacımız buradaki yüksekliği bulmak olacak. Şimdi arkadaşlar ilk çözümümüz trigonometrik olsun. Şimdi elimizde buradaki açılar mevcut olduğuna göre buradaki uzaklığa biz x dersek, şimdi ben bu üçgene bakarak buradan bu açının kosinüsünü yazabilirim. Çünkü elimde komşu dikkenar ve hipotenüs mevcut. O halde buradan kosinüs alfa eşittir x artı elli iki bölü yüzdür diyebiliriz. Şimdi bir de burada oluşturulmuş dik üçgene bakarsak buradaki açımız da iki alfa olup bunun da komşusu ve hipotenüsü var olduğuna göre buradan da kosinüs iki alfanın komşu bölü hipotenüse yani x bölü yüze eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bu denklemi çözmeye çalışacağız ve iki farklı çözüm yolu yapabiliriz. Şimdi burada bir kosinüs iki alfayı iki kos kare alfa eksi bir olarak yarılayıp kosinüs alfa yerine bu ifadeyi yerleştirip x'e bağlı ikinci dereceden bir denklem elde edip soruyu çözmeye çalışabiliriz ama elimizdeki sayılar çok büyük oluyor. O halde biz burada bu denklemi çözmek için buradaki kosinüsten değil de x'ten kurtulmaya çalışalım. Şimdi alttaki denklemi eksiyle çarpıp bu ikisini taraf tarafa topladığımda sol tarafta kosinüs alfa eksi kosinüs iki alfa elde ederken sağda ise x'ler birbirini götürecek. Bu durumda elli iki bölü yüze ulaşmış olacağız. Şimdi arkadaşlar bilinmeyeni azaltabilmek için kosinüs iki alfayı kosinüse bağlı olan yarım açısıyla yarılarsak kosinüs alfa diyelim ki biz bunun iki kos kare alfa eksi bire eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi önünde eksi olduğu için bu eksiyi içeriye dağıttım. Eşitliğin sağındaki sayımızı da dört ile sadeleştirdiğimizde burası on üç bölü yirmi beş olacak. Şimdi buradan her tarafı yirmi beş ile çarptığım zaman burası eksi elli tane kos kare alfa artı yirmi beş tane kosinüs alfa artı yirmi beş olup bu on üçe eşitmiş. Şimdi arkadaşlar hepsini sağ tarafa geçirelim. Ben kos karenin önünün eksi değil artı olmasını seviyorum. Dolayısıyla elli kos kare alfa eksi yirmi beş tane kosinüs alfa artı yirmi beşi de buraya eksi yirmi beş olarak yazdığımızda eksi on iki eşittir sıfıra ulaşmış olduk. Şimdi bu denklemin köklerini bulmaya çalışacağız. Öncelikle elli için buraya on tane kosinüs alfa çarpı beş tane kosinüs alfa demiş olalım.
Burada da çarpanlarını ayırırken dörde üç dediğimde kırk ile on beşten yirmi beşe gidebilirim. Şimdi buranın eksi yirmi beş olabilmesi için büyük olanın eksi, küçük olanın ise pozitif olması gerekecek. Bakın eksi kırk ile artı on beşi topladığımızda eksi yirmi beşe ulaşmış olduk. O halde şimdi bunların köklerini bulmaya çalışırsak burayı sıfır yapan kosinüs alfa değerimiz eksi üç bölü on olurken buradan ise kosinüs alfa değerinin dört bölü beşe eşit olduğunu anlamış olduk. Arkadaşlar görselde alfa dar açı, dolayısıyla kosinüsü negatif olamaz. Yani buradan kosinüs alfanın dört bölü beş olduğunu anlamış olduk. Şimdi de kosinüs alfanın değerini bulduğumuza göre arkadaşlar bu durumda kosinüs alfa x artı elli iki bölü yüze eşit olup bu dört bölü beşe eşitse beşin yirmi katı yüzdür. O halde dördün de yirmi katını aldığımızda burası da seksen olacaktır. Bu durumda biz x değerinin yirmi sekiz olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar buradaki dik üçgenimizi şöyle tekrar dışarıda resmedelim. Elimizde bir dik üçgen mevcuttu ve burası yirmi sekiz olup hipotenüs yüz. Biz de buradaki yüksekliği bulmak istiyorsak şimdi yüz yirmi beşin dört katı olup yirmi sekiz yedinin dört katı olduğuna göre yedi yirmi dört yirmi beş üçgenimiz olacak. Yani bu durumda burası da yirmi dördün dört katı olup doksan altıya eşit olacaktır. Yani cevabımız E şıkkı olacak. Şimdi burada trigonometri üzerine yoğunlaşarak bir çözüm yaptık. Şimdi sorumuzu sildim. Bir de geometrik olarak bu soruya yaklaşmaya çalışalım. Arkadaşlar burası bize elli iki olarak verilmişti ve çubukların boyunun da yüz santim olduğunu söylemiştik. Şimdi arkadaşlar burada açıortayımız mevcut olduğuna göre ben buradan zemine paralel şekilde burayı uzattığım zaman, şimdi bir soruda paralellik ve açıortay olduğu zaman arkadaşlar orada Z'den bunu taşıdığımda gizli ikizkenar vardır. O halde ben bu şekli şöyle devam ettirdiğimde buradaki alfanın buraya eşit olup burada ikizkenar bir üçgen olduğunu anlamış oluyorum. Bir de buradan B noktasından tekrar yukarıya devam edersek burası dik olup A B arasındaki uzaklık elli iki olduğuna göre burası da elli iki birim olacak. Şimdi yüzde yüz olduğunu bulmuştuk. O halde buradan yüzden elli ikiyi çıkarttığımda buradaki uzunluğum kırk sekiz birim olacak. Şimdi arkadaşlar elimizde ikizkenar bir üçgen mevcut ve tabanı ile ilgili biraz bilgimiz var. O halde ben buradaki hipotenüs uzunluğuna iki x dersem ikizkenar bir üçgende tabana indirdiğim yükseklik burayı ortalayacaktır. E bu durumda tabana dik attığımda bu tabanın tamamı yüz artı iki x olduğuna göre bunu ikiye bölersek buradaki uzunluklarımızın elli artı x'e elli artı x olduğunu anlamış olduk. Şimdi arkadaşlar bakın alfa doksan bu açıya koyu demiş olayım.
Burada da alfa doksan bu açımız da koyu olursa buradaki iki üçgenin aslında birbirine benzer olduğunu görüyoruz. Şimdi benzerlik oranımıza bakarsak hipotenüsün karşısı iki x bölü doksanın karşısı yüz eşittir. Burada koyunun karşısı kırk sekiz olup burada ise koyunun karşısı elli artı x'e eşit olacak. Şimdi arkadaşlar bu denklemi çözmektense bakın elimizde yüz mevcut. Acaba bu üç, dört, beşin katları mı diye düşünürsem yüz beşin yirmi katı olduğuna göre burası altmış olamaz. Yani buraya altmış diyelim. Buraya seksen dediğimde altmış, seksen, yüz olduğunda elli artı x seksen olup x değerimiz otuz olacaktır. E, x'in otuz olduğu durumda da buradaki hipotenüsün altmışa eşit olması gerekecek. E, bu durumda hipotenüs beşin on iki katı olup kırk sekiz dördün on iki katı olduğuna göre e, bu durumda alfanın karşısı da üçün on iki katından otuz altıya eşit olacaktır. Arkadaşlar sayılarımız tanıdık olduğu zaman özel üçgenleri arayarak aslında soruyu çok daha kolay bir şekilde yorumlayabilirsiniz. Şimdi buradaki üçgene de bakarsak e burada da alfa burası koyu olduğuna göre doksanın karşısı burada da yüz. Dolayısıyla bu ikisi birbirine eş olacak. Yani alfanın karşısı burada altmış ise burada da altmışa eşit olup e bu durumda birin yerden yüksekliğiyle burası birbirine eşit. Yani otuz altı ile altmışı topladığımızda buradan da cevabımızın doksan altı olduğunu geometrik olarak elde edebilmiş oluruz. Dilerim sizler için faydalı bir çözüm olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.